Şimdi adam diyor ben diş fırçası yerim. Ya kardeşim sen yine diş macunu kullanıyorsan, fırçası kullanıyorsan beni alakadar etmez. Yap onu. Ama bu misvak sünnetinin yerine geçmez. Çünkü burada 70 rekattan eftal oluyor. Misvakla aldığın abdest. Şimdi bazı hadislerde namazdan evvel misvak kullanmıştı. Hanefi'de kan çıkınca abdesti bozduğu için efendim Şafiiler rahat rahat onu yapıyor. Ama Hanefiler işte ağzı, diş etleri kanayan kanamayan kendini daha iyi bilir. Benimki kanamaz pek. Ben onu amel ediyorum. Şimdi bu 70 rekattan eftal oluyor. Ama abdestte misvak kullanırsan ne oluyor? O abdestten ne kadar namaz kıldıysan hepsi 70 rekattan eftal oluyor. Ama abdestte kullanmayıp da namazda kullanırsan o namaz 70 rekattan eftal oluyor. Bir daha namaza bir daha kullanma. Abdestinde o kolaylığı oluyor. Abdestte bir kullanıyorsun, o abdestle bütün kıldığına şamil oluyor. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cibril bana misvağı o kadar vasiyet etti ki hatta khiftu ala adrasi. Azu dişlerimin bile kökü kazınacak diye korktum. O kadar misvak kullanıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Yatmadan evvel son sünneti misvaktır. Yataktan kalktı. İlk sünneti misvaktır. Devamlı misvak. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü yani birisi ölümüne yaklaşırsa bile ona bile misvak kullandırın. Ruh çabuk çıkar, kolay çıkar, iman selametine vesile olur. İman selametine vesile olur. Ağızlarınız elâ inne efvâkum turukun lil Kur'an fetayyibû bisivak. Kur'an'a başlamadan, bir zikir yapacaksın, zikre başlamadan ağızlarınız Kur'an yollarıdır. Misvakla onları tertemiz ediniz.